Naz? Ne işin var senin burada?
Telefonlarımı niye açmadın?
Sence?
Sen kaçıyordun yine değil mi? Bana doğruyu söyle çünkü Fahri seni duymuş telefonda uçak falan diyormuşsun. Cevap versene. Sen yine beni bırakıp gidecektin değil mi? Yapayalnız bırakacaktın her zaman yaptığın gibi.
Naz.
Bir şey deme. Duymak istemiyorum. Çünkü bir şey duyması gereken ben değilim şu an.
Ne demek o?
Mete, ben hep bugünü bekledim. O gün gelecek, evleneceğiz. Bir evimiz olacak. Dünyayı gezeceğiz beraber. Senle herkesle dalga geçeceğiz. Kimse anlamayacak neye güldüğümüzü bizden başka. Bir gün çocuklarımın babası olacaksın. Tebrik ederim. O gün geldi. Baba oluyorsun. Baba oluyorsun dedim. Tepkim bu mu?
Şaşırdım.
Üzüldün.
Hayır şaşırdım. Yani biz daha ne olduğumuzu anlayamadık. Anne baba olmak falan kolay iş mi? Nereye gidiyorsun?
Tuvalete gidiyorum. Ne var? İçeride biri mi var? Tek kaçmıyor muydun yoksa?
Yine gir oda oda ara istiyorsan. Tamam evde konuşuruz bunları. Yürü hadi.
Tuvaletim geldi diyorum ya. Çekil.
Naz! Naz! Ne oldu? Hadi. Tuvalete giriyordun. Evet. Ne oldu, girmedin mi tuvalete?
Girmedim.
İyi tamam hadi gidelim.
Mete, bir dakika ya. Sen benim hayalini kurduğum her anı neden mahvediyorsun? Nişan günü de böyle yapmıştın. Ben sen geleceksin diye havalara uçtum. Sen akşamımı burnumdan getirdin ya. Ben hamileyim diyorum sana. Çocuğumuz olacak diyorum. Bunun en özel anımız olması gerekmiyor mu? Senin beni böyle tutup havalara falan kaldırman gerekmiyor mu? Sen böyle felaket haberi vermişim gibisin. Ya ben bir gün çocuğuma defter hazırlayacak olsam ne yazacağım içine? Babanın verdiği ilk tepki mal gibi kalmak.
Şok oldum diyorum. Neyini anlamıyorsun ya? Şok oldum diyorum. Biz daha ne olduğumuzu anlayamadan anne baba oluyoruz. Yani senin için de garip değil mi bu durum?
Ya şu söylediklerine bak ya, utanmasan aldır diyeceksin. Ne yapayım ben, çocuğumu aldırayım?
Saçmalama be.
Sen saçmalıyorsun. Vermen gereken tepki bu değil ya. Söylemen gerekenler bunlar değil. Biz niye hiçbir anı keyifle yaşayamıyoruz Mete? Niye?
Ya şaşırdımın nesini anlamıyorsun? Müsaade etmiyorsun ki ilk şoku bir atlatayım. Şaşırdım ya. Sevinmediğim anlamına mı geliyor bu?
Sevindin mi?
Nazcığım, ne hissettiğimi bile anlayamıyorum şu anda. Anlatabiliyor muyum? Şaşırmak, şok olmak böyle bir şey işte. Sık boğaz etme ne olur beni.
Hı hı. Sağ ol. Gerçekten sağ ol. Tam hayalini kurduğum tepki buydu. Teşekkür ederim.
Ne yapayım, rol mü yapayım sana? Hadi yürü. Yürü gidelim senin arabanla. Ben sonra gelir arabamı alırım.
Mete, neden mutsuzsun?
Değilim ya mutsuz.
Mutlu da değilsin.
Yani şaşkınım Naz. Birden hazmedemiyor insan. Böyle pat diye söyleyince... Yani ben daha baba olmaya hazır mıyım onu bile bilmiyorum.
Ben de anne olmaya hazır mıyım onu bilmiyorum. Ama çok mutlu hissediyorum kendimi. İçim kıpır kıpır.
Süper, süper.
Seninle konuşana kadar öyleydi.
Özür dilerim. Amacım seni kırmak değildi. Yani senin hormonların kadar çabuk adapte olmuyor benim hormonlarım belli ki.
Ee, Mete, sen hala kırgın mısın bana? Yani ondan mı böyle durgunsun?
Hiçbirinin önemi kalmadı Naz. Tamam. Tek önemli şey senin üzülmemen. Hadi gel ben seni yatırayım.
Yatırayım derken sen?
Gidip Mümtaz'la arabamı alayım.
E ben?
Tamam geleceğim Naz.
E kapıda bir sürü adam var, onlar gidip alsın. Sen hem diyorsun ki kendini üzme hem de sen beni üzüyorsun.
Ya.
Hem soğuk davranıyorsun, sarılmadım bile.
Pardon özür dilerim. Pat diye söyledim, bir nefes alıp sakinleyip kafamı toplayamadım. Kusura bakma.
Bakayım kalbin nasıl atıyor. <laughs> Deli gibi atıyor. Benim içimde de ikimize ait minik bir kalp atıyor. Bugün bizim miladımız.
Öyle.
Efendim Naz.
Ne yapıyorsun sen? Uyuyor musun hala?
Günaydın.
Bana kapıdayım da geliyorum da bir şey de.
Naz, ben bugün kendimi pek iyi hissetmiyorum. İzin istesem senden.
Hayır. Hayır alamazsın. Çünkü ben bugün sana öyle bir haber vereceğim ki var ya havalara uçacaksın.
Öyle mi?
Öyle. Ya ben dayanamayacağım galiba. İncila. Ben hamileyim. İncila. Alo. Dilini mi yuttun? Ya bir ses ver, bir şey söylesene ya. Ölü balık gibisin ha.
<laughs> Çok sevindim. Çok, çok sevindim. İnanamadım. Şoktayım Naz. Gerçekten mi?
Aşk olsun sana ya. Gerçekten aşk olsun. Ben kocamdan sonra ilk bu haberi sana verdim. Aşk olsun.
Çok sevindim. Naz. Naz, tebrik ederim.
Hadi oradan.
Naz ama yapma. Sana söyledim. Ben de iyi değildim. Öyle birden söyleyince çok şaşırdım. A- algılayamadım. Beni biliyorsun. Ben öyle duygularımı pek ifade edemem. Ama çok sevindim Naz. Çok çok sevindim.
Sevinmedin. Mete de sevinmedi.
Sevinmez olur mu hiç? Niye sevinmesin Mete Bey? O da şaşırmıştır. Şaşkınlıktan ifade edememiştir kendini. Benim gibi o da. Ya sen hamilesin. Bu, bu inanılmaz bir şey Naz.
Değil mi ya? <laughs> Yani ben bile daha şoku atlatamadım aslında. Dün bir arkadaşımla dışarıdaydık, tamam mı? Benim yine midem bulandı. Sonra o aklıma kurt düşürdü. Dedim ki bir test alayım. Hani hiç ihtimal bile vermiyordum ama yine de o iki dakika bir geçmek bilmedi ki anlatamam sana. Da o testi yaparken sen yanımda olmalıydın İncila. Mete git dedi, gittin yani. Ben bunu yazdım bir kenara da şimdi sırası değil.
Yaz. Sen iyi ol da ne kadar istersen yaz.
Kızım hala düşmedi sana jeton herhalde, geri zekalı. Sarılsana oluyor.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
<laughs> Ya hamileyim ya. İnanabiliyor musun buna? <laughs>
Selam İncila. Burada mıydın?
Ben de tam müjdeli haberi veriyordum.
Tebrik ederim Mete Bey.
Teşekkürler.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Gülten Hanım'la ilgilenmem lazım.
Ee, yeri gelmişken o meseleyi de konuşalım. Şimdi ben malum hamileyim. Artık İncila'nın benimle yakından ilgilenmesi gerekiyor. Ziya dedeyle sen mi konuşursun, ben mi konuşayım?
Tamam, bir millete söyleyelim önce, sonra bakarız.
Bakamayız Mete. Yani İncila'nın şu an benimle ilgilenmesi gerek.
Tam konuşuruz dedim ya Naz.
Tamam. Benim kuaför randevum var. Akşama hazır olmam gerekiyor. Sen bırakırsın değil mi?
Ne var akşama?
Sürpriz. Sen şimdi kimseye söyleme. İncila sen de kimseye söyleme. Bu üçümüz arasında kalsın. Okey? Ee, kuaföre sen de gel bugün benimle.
Bari bugün İncila en azından annemle ilgilense. Tabii senin için de uygunsa.
İyi peki. Öyle olsun. Zaten bugünden sonra kimse bir dediğimi iki edemeyecek. Hadi İncila kıyafetlerimi getir de ben hazırlanayım. Ne diyorsun? Sanki biraz göbeğim belli oluyor. Hı? Canım mango çekti.
Mango.
Hı hı.
Tamam, bulayım ben mango.
Tamam tamam şaka yaptım. Bir şok oldu kendine gel diye yaptım. Hala suratına sık Mete, hiç hoşuma gitmiyor.
Baba oluyorum. Hı? Baba oluyorum. Baba oluyorum!
Ya tamam sahte sahte yapma ya.
Ya ne sahtesi Naz? Söyledim sana yani, herkesin sevinme şekli başka.
Ama seninki bayağı sessiz ve derinden.
E, seslisini de beğenmedin.
Tamam bir şey demedim. Ben işim bitince haber veririm sana, gelir alırsın beni. Ama Mümtaz'a deme, sen gel tamam.
Tamam.
Tamam. Kimseye söyleme ama tamam.
Tamam.
Efendim Naz.
Bu akşam yemek yiyelim mi beraber?
Bize mi geleceksiniz?
Yok yok dışarı çıkacağız.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Bir şey olmadı ya. Böyle bir gerildik ya, sakinleyelim dedim.
Ben dedeni getiremem yalnız. Ziya Bey'le karşılaşmak istemez o.
Yok yok o tarafı çağırmayacağım. Biz bize olacağız. Ee, yengemi de getir, ben onu bir yumuşatayım.
Bilmiyorum yengeni ikna edebilir miyim? Kadın atlatamadı daha.
Ya anne ne olur et lütfen.
İncila geliyor mu? O gelirse Ozan gelmez. Füsun istemez çünkü.
Gelecek de sen yengeme söyleme. Ben oradayken yumuşatacağım herkesi.
Tamam, bakacağım.
Anne bakma ya. Bakma. Yap. Herkes gelsin lütfen.
Allah Allah. Ne bu ısrar kızım, ne oluyor? Hayırdır? Yediğin haltları mı anlatacaksın bir bir?
Belki. Güzel bir akşam olacak. Sen hiç merak etme. Hadi benim kapatmam lazım. See you. Bye.
Sana da bay bay.
Güzel. Gel bakalım İncila. Gel de bir alayım hesabını.
Bak, ailecek ağız tadıyla yemek yiyelim, tamam mı?
Sanki ağzımızın tadı kalmış gibi.
Belki kızın hiçbir şeyden haberi yok ya. Uyuyan yılan uyandırma.
Yılan uyuyor mu uyumuyor mu onu bir anlayalım. Sonra ben o yılanın başını ezeceğim zaten.
Filiz, bakın o kız gelmiyor değil mi? Yani biz bu gece gerçekten baş başayız değil mi? Sonra bozuşmayalım.
Naz öyle dedi Füsun'cum, demek ki gelmiyor. E biz baş başaysak Belgin de gelmiyor değil mi?
Yo geliyor. Niye gelmesin?
Ay bir şey de kaçırmasın.
Bizim derdimiz daha büyük. İnşallah patlamayız.
Kim kime patlar o belli olmaz.
Ya Ziya babamlar gelmiyor değil mi? Eminsiniz sen.
Ha? Sabır ya selamet. Ben niye aynı şeye cevap verip duruyorum ya? Ne olur evet diyorum, gelmiyor diyorum ya. Sıkıldım gerçekten. Ben de sinirliyim, bir üstüme gelmeyin.
Hiç kimse benim kadar sinirli olmasın şu an. Olur mu?
Hadi canım hadi hadi.
Filiz Hanımcığım.
Belki sen şöyle benim yanıma otur.
Geçelim şöyle.
Müsaade edersen.
Teşekkür ederim.
Ee, hani Naz'la Mete neredeler?
E, yoldalarmış babacığım.
Müzik çok mu yüksek Bahri?
Evet biraz yüksek gibi.
Naz Hanım'ın işleri.
Şu İncil'e gelse de ben de bir kıstırsam.
Beraber geliyorlardır herhalde. Ben sana kıstırma diyorum ama sen beni maalesef hiç dinlemiyorsun. Baba neyi ne yaptığını eve çağırdın mı?
Eve çağırdım ama ben hala tedirginim o konuda. Ya babam erken gelirse ya karşılaşırlarsa.
Hayatım, yarın Belgin'le çıkacaklar ya.
Sevim sizin de işe yarayacağı tuttu. Gördün mü nasıl sandalyesini babama çektiriyor?
Sakin ol, sakin ol hayatım.
Mersi. Hayatım senin keyfin mi yok bu ara? Hep dalgınsın.
Hayır, Belgin de gelecek mi acaba onu merak ediyorum. Sana bir şey söylediler mi?
Söylemediler Ziya'cığım. Zaten bana bir şey söylemiyorlar biliyorsun ama... Bence Belgin zaten çağırsalar da gelmez. Çünkü senin burnunu sürtmeye kararlı.
O ne demek ya?
Öyle.
Coşkun.
Sesin çıkmıyor. Nerelere kayboldun?
Kim o?
Arkadaşın. Bizimkiler nerede kaldı ya? Hemen arkamızda değiller miydi?
Gelemez hayatım onlar. Hele Naz hiç gelemez. Bütün gün bir kuaförler, süslenmeler falan. Ha biz böyle kaldık, bilseydik topuz falan yaptırırdık.
Ya bir şey soracağım. Bugün özel bir gün mü? Naz'ın doğum günü falan mı biliyor musunuz?
Yok canım, onun doğum günü Ağustos'ta değil miydi ya?
Öyle miydi?
Ağustos, Ağustos.
Allah Allah.
Ya bana bak, bana bunları giydirdim. Piyanist şantörlere benzedim ha.
Ya saçmalama, çok güzel oldu. Yakıştı. Açtı o renk seni.
Bu kadar tantanaya gerek var mıydı? Ne olurdu evde yeseydik bu yemeği?
Ya bir araya gelemiyorlar. Sonra o diyecek önce niye ona söyledim falan diye. Sen hemen demedin mi ortamı yumuşat diye? Yumuşatıyorum işte. Ozan Mozan meselesi kapanacak. Bak bu bizim için çok özel bir an, tamam mı? Hadi birazcık havaya gir, yardım et olur mu? Hadi lütfen. İncila, sen bizimkilerin tarafından git zaten ne yapacağımı biliyorsun. Hadi.
Ya, ya bırak. Teyzem o portta bekliyor zaten. Kızı paramparça ederler.
Of İncila hadi hadi yürü hadi hadi. Halledersin hadi. Arkandayım ben, korkma hadi.
Naz ya ama.
Hani gelmeyecekti bu kız? Ben ne konuştum sizinle İzzet?
Füsun sakin ol, ben de halledeceğim.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Sen bir gelsene benimle.
Bir şey yapmam gerekiyordu.
yürü, yürü, Yürü.
Ya sen ne yaptın yani? Ortalığı mı karıştırıyorsun?
Füsun sakin olur musun? Bak, Filiz hallediyor, konuşuyor işte.
Ben onun aynı ortamda bulunmak istemiyorum.
Hayatım sakin ol lütfen.
Lütfen. Lütfen canım.
Biliyor muydun geleceğini?
Hayır anne.
Sen mi ayarladın?
Haberim yok. Sizin zorunuza geldim buraya.
Füsun. Tamam canım.
Tamam.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Gözümüzün içine baka baka bizi daha ne kadar kandıracaksın sen? Böyle bir şeyi bizden saklayarak ne kazanacağını zannediyorsun?
Filiz Hanım, siz bunu nereden öğrendiniz bilmiyorum. Ama bunu size söyleyemezdim.
Aa, söyleyemezdim diyor pişkin pişkin ya. Ya sen ne yüzsüzsün? Ne demek söyleyemezdim ya, ne demek?
Bir şey
Müdahale etmeyecek misin? Annen kaptı kızı, teyzem zaten portta. He? Hadi bir şey yap. Kız perdeyi merdeyi açamayacak ya.
Gerizekalı bu çünkü ya. Tamam ben gidip halledeceğim. Perdeyi açınca gelsen tamam mı?
O zamana kadar bekleyecek miyim?
Evet sürpriz, hadi perdeyi açınca gel hadi. Hoş geldiniz. Merhaba.
Ne yapıyorsun sen? Gel bakayım buraya.
Anneciğim kızı bir salar mısın?
Naz neler oluyor burada?
Ne oluyor?
Ee, bizim size çok güzel bir sürprizimiz var.
Ne sürprizi Naz?
Naz, ben bu kızla aynı mekanda olmak istemiyorum.
Aa, Füsun'un sesi mi o? Vallahi Füsun'un sesi, Bahri'nin de sesi.
Ne oluyor ya? Ne var burada?
Bizi konuşursanız. Tamam, o, o zaman söylediler, halledeceğiz dediler. Gitti onu da bitirdim. Yani neyi olacak anlamadım ki yani. Evet, Ozan'cığım yavrum karışma.
Tada!
Abla?
Ne oluyor burada ya?
Tansu?
Dede?
Baba?
Hayda.
Ne oluyor?
Baba? Naz ne yapıyorsun? Telefonda ne konuştuk, sen ne yapıyorsun?
Bana oyun yapmayın demedim mi ben size ya? Ben bu adamla aynı masada oturmam.
Ya ben burada ne arıyorum bu adamı? Ben demedim mi sana? Nerede? Mete. Mete neredesin oğlum?
Sakin.
Ben
Ya tamam bir saniye.
Teyzeciğim tamam. Teyze bir saniye.
Oğlum ne oluyor burada?
Tamam bir dakika bilmiyorum abi. Naz ayarladı zaten. Söyler şimdi ne olacak. Sakin olun.
Ne?
Filiz Hanım, Naz böyle öğrenmenizi istedi. Özür dilerim, söyleyemedim. Tebrik ederim.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Filiz, Filiz. Ay Allah'ım ya.
Meteciğim tebrikler.
Kızım sen deli misin ne?
Oğlum.
Ne olacak ki bu? Ay.
Ne bu sürpriz böyle ya?
Ya bana da
Ay Allah'ım ya.
Allah.
Oğlum ne yaptım ya?
Sonunda dede oldun.
Ya Allah oldum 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 sayende.
Tebrikler.
Gel.
Tebrik ederim canım benim.
Aferin sana, aferin sana. Bu herifin böyle.
Teşekkür ederim. Küçücük küçücük. Alışverişe çıkacağız.
Tebrik ederim Atıf Bey. Hayırlı olsun Ziya Bey. Eyvallah.
Selamun aleyküm.
Aa Kadir gel gel sürprizi kaçırdın.
Hayırdır, ne oluyor?
Hamileyim.
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten.
Çok sevindim ya. Allah analı babalı büyüsün.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Naz, hayırdır kızım?
Dede artık Kadir de ailenin bir parçası çünkü Ziya dedeyle iş yapacaklar. Ya yeni bir hayat geliyor. Biz böyle kavgayı, gürültüyü keselim. Bizim ailemiz çok güzeldi. Kalabalık, güzel bir aileydi. Yine öyle olalım. Yani ben bundan iyi bir neden düşünemiyorum.
Aferin benim kızıma. Aferin.
Biri pembe, biri mavi giyinmiş. Ay çok yakışmış. Çok sevindim adınız.
Evet.
Evet. Çok mutluyum. Çok, çok yakışıyor.
Sen keşke gitmeseydin. Sen de bırakıp gidiyorsun.
Özür dilerim. Bir dahaki sefere gitmemeye çalışırım. Ben burada yokken oyalanmak için size bir şeyler alsam olur mu? İster misiniz?
Ne gibi?
Bilmem. Ben öyle birkaç bir şey alayım getireyim size. Siz istediğinizi seçin, olur mu?
Mete de üzgündü bugün. Neden? Sordum söylemedi. Sen biliyor musun?
Selam anne. Sana mutlu bir haber söylemeye geldik.
Ben müsaadenizi istedim.
Yok yok. İncila gitmesin, çok sıkıldım ben.
<laughs> Bir daha hiç sıkılmayacaksın. Sana öyle bir arkadaş geliyor ki.
Zarife mi? Yok istemem, biz İncila'yla çok iyiyiz.
Yok yok öyle değil. Tebrik ederim. Oğlum baba oluyor. Sen de babaanne oluyorsun. Niye herkes böyle donup kalıyor ya?
Dedim ya sana herkesin sevinme şekli farklı diye. Anneciğim, tebrik etmeyecek misin oğlunu?
Daha çok erken değil mi? Bundan anne olur mu ki?
<laughs> Sizden öğrenirim o zaman anneliği. İncila hadi gel. Biz gidelim de anaoğul kutlasınlar.
Yani nasıl konuşuyorsun anlamıyorum ki ya. Niye böyle şeyler söylüyorsun? İnsan yalandan da olsa bir gülümser, bir tebrik eder, bir şey yapar ya.
Mete, o kızdan anne olmaz ki. Daha sen evliliğini bilemedin. Ben size dedim, acele etmeyin dedim. Mutsuz olursunuz dedim. Bak mutsuzsun değil misin? Mutsuzsun.
Ya nereden çıkarıyorsun sen bunları? Ha?
Baban gibi olacaksın. Bırakıp gitmek isteyeceksin. Bak daha çok erken. Aldırırsınız belki.
Ne konuşuyorsun ya sen? Ne konuşuyorsun ya sen? Ben babam gibi falan olmayacağım. Ben arkamda kimseyi bırakmam, özellikle de çocuğumu. Anladın mı? Laflara bak ya. Bir de babaannesin sen. Nasıl konuşuyorsun ya? Bir babaanne böyle şeyler söyle. Sakın kıza böyle şeyler teklif edeyim deme. Hale bak ya. Bir şey söylemeye geliyoruz. En azından azıcık güler yüz ya. Azıcık güler yüz ya. Subhanallah.